Birinci soruda A ve B noktaları x ekseni boyunca pozitif yönde 3 birim öteleniyormuş. X'lerine 3 ekleyecek olursak A noktasının ötelenmişi 5'e 7'dir. B noktasının ötelenmişi de 2'ye 4. Bu noktaları birleştirerek dörtgeni oluşturalım. Bu dörtgen paralel kenardır. Bu kenarı 3 birimdir. Yüksekliğini bulacak olursak yüksekliği de 3 birimdir. Alanı da 3 çarpı 3'ten 9'dur. A şıkkı. İkinci soruda 4'e 4 noktasının 1'e 0 noktasından geçen bir doğruya göre simetriği A'ya 0 doğrusuymuş. Şeklini çizecek olursak bu nokta orta noktadır. Orta nokta bulunuşundan A ile 4'ü toplayıp 2'ye bölüyorum. 4 ile de 0'ı toplayıp 2'ye bölersem 2 bulunur. Bu doğrular birbirine dik olduğu için eğimleri çarpımı eksi 1'dir. D doğrusunun eğimi y2 eksi y1'den 2 eksi 0 bölü x'lerin farkı A artı 4 bölü 2 eksi 1. Diğer doğrunun eğimi y2 eksi y1'den 4 eksi 0 bölü 4 eksi a eşittir eksi 1 bulunur. İşlemler yapacak olursak 2 bölü alt tarafta da payda eşitlersem a artı 2 bölü 2 bulunur. Çarpı 4 bölü 4 eksi a eşittir eksi 1. Buradan ters çevirip çarparsak 4 bölü a artı 2 çarpı 4 bölü 4 eksi a eşittir eksi 1 bulunur. Buradan 16 bölü a artı 2 ile 4 eksi a'yı dağıtıyorum. 4a eksi a kare artı 8 eksi 2a eşittir eksi 1'den 16 bölü eksi a kare artı 2a artı 8 eşittir eksi 1 bulunur. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak a kare eksi 2a eksi 8 eşittir 16. 16'yı da bu tarafa atarsak a kare eksi 2a eksi 24 eşittir 0 bulunur. Çarpanları ayıracak olursak eksi 6'ya artı 4'ten a buradan 6, a da buradan eksi 4 bulunur. Bunların çarpımı da 6 çarpı eksi 4'ten eksi 24 bulunur. A şıkkı. Üçüncü soruda ABC eşkenar üçgeninin önce y eksenine göre simetriği alınmış. Sonra x ekseni boyunca pozitif tarafta 9 birim ötelenmiş. O zaman bu ötelemeye göre bu mesafe 9 birimdir. Şu mesafeler y eksenine göre simetrikten eşitti. Buralara KK diyecek olursak eşkenar üçgenin bir kenarı K artı 1 bulunur burası. O zaman burası da K artı 1'dir. 2K artı 1 eşittir 9'dan. K buradan 4 bulunur.
Eşkenar üçgenin bir kenarı da 4, 1 daha 5 bulunur. Çevresi de 3 kere 5 15'tir. C şıkkı. Dördüncü soruda dikkat köpek var levhası verilmiş. Bu levha saat yönünde 75 derece döndürülürse siyah kenarı duvarın üst kısmına paralel olmaktaymış. Döndürecek olursak şu açı 75 derece bulunur. Saatin tersine 40 derece döndürülürse mavi kenarı üst duvara paralel olmaktaymış. O zaman şurası 40 derecedir. Aradaki açı da 180'e tamamlarsak 65 derece bulunur. Levhayı x derece döndürecek olursak burası x'tir, burası da x'tir. Kırmızı kenar üst duvara paralel olacağından dolayı Z harfi oluşur. Bu açı 40 artı x'tir. Burası da 75 eksi x'tir. Z harfinden burası da 75 eksi x bulunur. Levhanın mavi ve kırmızı kenarları eşit olduğundan taban açıları x artı 65 eksi x eşit olacak 75 eksi x'e. Buradan x'ler gider. 65 eşittir 75 eksi x'ten x 10 derece bulunur. Bursa. Beşinci soruda A noktasının B noktasına göre simetriği C noktasıymış. Noktanın noktaya göre simetriğinde 3'ü 2 ile çarpıp A'yı çıkartacağım. 2 çarpı 3 eksi A. 0 2 ile çarpıp B'yi çıkartacağım. Buradan C noktası 6 eksi A'ya eksi B bulunur. A noktasının y eksenine göre simetriğinde x'in işareti değişir. D noktası da eksi A'ya B'dir. Y eşittir eksi x eksi 1 doğrusu da CD noktalarından geçiyormuş. CD noktaların denklemde yerine yazacak olursak önce C'yi yazıyorum. Y yerine eksi B eşittir. X yerine 6 eksi A eksi 1'den düzenleyecek olursak eksi B eşittir eksi 6 artı A eksi 1'den sayıları bu tarafa atıyorum. B'yi öbür tarafa atarsam 7 eşittir A artı B bulunur. Şimdi de D noktasının yerine yazalım. Y yerine B yazıyorum. X yerine de eksi A yazacak olursak buradan B eşittir A eksi 1 bulunur. Eksi 1'i bu tarafa, B'yi öbür tarafa atarsak 1 eşittir A eksi B bulunur. Bizden A artı B soruluyordu. A artı B 7 bulmuştuk. Cevap Adana.